Dostlarım günaydın. Ayvalık'ın ilk vlogundan herkese merhaba. Günaydın anneciğim. Günaydın da sayılmaz değil mi? Biz sabah sekizde uyandık. Bu arada akşam üçte geldik eve. Allah çıkamadı. Akşam üçte geldik eve. Sonra hemen bir on beş yirmi dakika oyalanıp uyumuşuz. Ben sekizde kalktım. Bu ne sıcak ya. Sıcaktan uyunmuyor evin içinde. Eskişehir böyle değil. Eskişehir'de biz daha sivit giyiyorduk. Yanıyorum. Chelsea çıktı. Biraz bahçe sefası yaptı. Sonra ben biraz kendim sandviç falan yedim. Annemi bekliyoruz. Annem evde yok. Biz annemden önce geldik. Arkadaşı ameliyat olmuştu. İzmir'e gitmiş. Ee, onun refakatçisi olarak. Şimdi yaklaşık bir on dakikaya gelir herhalde. Ana baba evinde ilk kahvaltı e, isteğim, wish listim. Tabii ki ayvalık tostuydu. Babam hazırlamış bunları. Sosis de şurada. Of. Kahvaltıda tost yiyeceğiz. Kocamı uyandırdım. Kocamı bekliyorum. Ev halkını size göstereceğim ama portiyi, böceği falan birazdan. Sabah bakın yaptıklarım arasında oje sürmek. Ondan sonra edit yapmak da vardı. Bugün on ikide ilk e, videomu paylaşıyorum tatille ilgili. Görüyorsunuz tatilde bile çalışıyorum ya. Tatilde bile çalışıyorum. Bugün ne yapacağız? Allah bilir. Ben bu sıcakta sadece yatmak istiyorum ama tabii ki yatmayacağız. Artık günün ilerleyen kısımlarında görüşürüz. Günaydın. Ne haber? Yakışıklısın ha. Bakayım sana. Sen biraz çirkinsin gibi. Su açıyor. Bir tane zenci köpeğimiz vardı bizim. Böcek nerede?
Kim?
Böcek. Günaydın kocacığım.
Günaydın, günaydınlar efendim. Ne haber?
Üstümü değiştirdim. Böcek nerede?
İyi.
Böcek.
Tamam.
Kuşların hepsi, kuşların hepsini kaçırayım mı?
Bizim salak değil ki.
Aa, açsana onu.
Niye?
Teyzem geldi diye kapadık.
Dana. Gel buraya. Babam buraya ev yapmış. Hayvanlar. Bizim evden daha büyük. Ne yapıyorsun lan? Yiyeceğim. Bakın kuşlarımıza. Hepsi Beşiktaşlı. Burayı açacağım bir ara. Koş böcek. Öyle yürüme. Niye sakat gibi yürüyor?
Hayvan yanmış lan.
Yanar tabii, simsiyah.
Tüm güneş çekmiş üstüne.
Senin tüyler açılmıyor mu güneşte?
Atlamasın üstüne.
Atlamaz.
Otur bakayım. Otur.
Geberteceğim seni. Kaç şuradan.
Babam yine portunun üstüne bastı. Kovuldun mu? Buraya gel. Bakın bu ağaçtan kayısılar dökülüyor sürekli, tamam mı?
Bunun rengi açılmış lan.
Böyle yerlere. Sonra bu da kayısıları yiyip çekirdeğini tükürüyor. Portinin umurunda değil hayvan. Çok acıktım. Sen niye gelmiyorsun bahçeye?
Burası yerine
Hı? İyi mi böyle? Bu arada bakın bizim şurada kış bahçesi vardı.
Buğra.
İster.
Hayır. Tostun içine tuzunu koyduk.
Kış bahçesi içeri.
Domatesini koyduk.
Bu kimin ki?
Turşu o senin.
Of. Şimdi.
O seninki. Buranınki de geliyor.
Çok sıcak ama ya. Chelsea yiyecek mi?
Tuz atmayın yani.
Tamam. Allah'ım çıldıracağım şimdi. Çıldıracağım. Şirinler eşliğinde kahvaltı yapıyoruz. Bu da pozisyonu değiştirdi. Biraz spor. Denizden geldi. Ani bir kararla denize gitme. Bahçede hortumlu duş. İkisi de.
Hiç memnun değil.
Evet.
Siz ne yaptınız bana diyor.
Bir daha gelmeyeceğim.
Yüzerken öyle demiyordun.
Yüzerken iyiydi tabii.
Akşam için mangallık bir şeyler almaya gitmiştik. Çupra falan aldık. Ondan sonra o kadar sıcaktı ki birden denize gittik. Kamera falan almamışım. Şimdi ben bir duşa gireceğim ama bunlar kuş uçuruyorlar.
Gel.
Ne yapıyorsunuz lan? Kafama sıçmayın.
Sen gelmiyor olabilirler ya.
Bir tanesi çıksa dışarı gelirler.
Tipe bak.
Kuşları çeksene yukarıdakileri.
Nerede kuş var?
İniyordu tam, sen yanlış yere çektin. Ama hepsi geldi zaten. Bunlar. Yavrusunun üstünde duruyor. Şurada yeni iki tane yavru var. Ha, burada. Bunun adı Düldül. Bunun adı Çiko. Salladım bu arada. Hadi gelin.
Dostlarım günaydın. Ay dün ben hiçbir şey çekmedim. Şimdi uyandık. Bugün ayın altısı. Bayram. <laughs> Dün Arife'ydi. Ay Arife. Arife. Arife herhalde doğrusu. Ee, herkese iyi bayramlar bu arada. Lütfen kuzuları, danaları kesmeyin. <laughs> Kamu spotu. Şimdi ben uyandım. Saat sekiz buçukta yine. Bir şey yokmuş gibi. Ee, anneannemle kahvaltı yapacağız. Bütün aile, mahalle. Derin kuşu göreceğiz bugün. Çok heyecanlıyım. Bebek seveceğiz, bebek. Ondan sonra denize gideriz herhalde yine diye düşünüyorum. Çünkü dün de hiçbir şey çekemedim. Bu sefer sizi götürürüm gidersek. Ee, başka? Şimdi saç makyaj yapacağım. Biraz uzun sürüyor. Çok sıcak <laughs> çünkü. Hem video çekip hem yapamayacağım için... Ay midem. Size bir merhaba demek istedim. Chelsea Hanım da uyanık. O bizimle gelemeyecek maalesef. Bu büyük ihtimal Ayvalık vlogunu iki part şeklinde yapacağım. Bu vlog biraz şey oldu. Ee, birincisi ev, aile. Ondan sonra gezmeye başlayacağız ama daha üç günümüz var. Bu arada akşam mangal falan yaptık. Ama ben ölü gibiydim. Denize gittik. Deniz hani böyle çocukları yorardı. Çocuklar uyur ya eve gelince ölü gibi. Aynı öyleydim. Yedik yemeği. Ben uyumuşum zaten bir saat. Sonra uyandım. Hiçbir şey yapmadık. Film falan izledik öyle. Bütün gün evdeydik yani. O yüzden bir şey çekmedim biraz da. Bayramlıklar giyilmiş.
Yo, normal kıyafetleri.
Anneme diyor.
Ah. <laughs> Süslendim.
Senin kombin. Altım zara, üstüm zara.
Benim hava.
Ava mı?
Aa, çok, kapıyı kilitledim.
Chelsea'yi bahçede bırakacağız.
Gel.
Olmaz.
Gel buraya.
Chelsea, Chelsea anneanneme bayramlaşmaya gidiyor.
Gel.
Gelme niyeti yok.
Saçıma bak.
Biraz yürü.
Böyle giyindim.
Hayır.
Arabaya binecek.
Hayır. Yürü. Yürü yürü yürü.
Yürü. Chelsea. Dedenin elini öp.
Değil mi Ecem?
Ha?
Koç burcusun sen.
Neden?
Benimle bayramlaşmıyor diyor. Sen diyorsun paranı hazırla, o bayramlaşır.
Ay nasıl da
Çirkinliğe bak bir kere, çirkinliğe bak.
Oturuyor ya.
Senin katlarını Aa, ne yapıyormuş?
Oturuyor ya. Gözler.
Ecem ablası. Ecem ablası ne yapıyormuş? Aa, aa.
Aa, konuşuyormuşsun mu sen?
Ben kahvaltı edene kadar uyuma geliyorum.
Yok yok uyumayacak. Şimdi kalktı.
Zaten saçları da seninkinden uzun.
Kahvaltı.
Evet, o da var.
Müthiş.
Yürü sen çek bu tabağı kızım önüne.
Tamam.
Ama uyuma şimdi sen.
Ben yemeğimi yedim.
İki aydır akıyor vallahi babaanne. İkinci aydan beri akıyor.
İşler yapıyordu çocuk.
Elini böyle dört parmağını sokuyor ağzına.
Çok heyecanlı ya.
Kız çocuk gezmeye geldi, tatile geldi çocuk.
Her gözün açısında başka birilerini görüyor. Her gözün açısında farklı bir yerde. Nerede dönecek?
İyi korkmuyor işte, hoşuna gidiyor.
Deri. Of.
Geçen bayram daha zordu.
En sevdiğim görüntü.
Yok aradım iki kere yok.
Ayaklarını ısırıyor musun? Ekmek arası yaptın mı? Bir tane video var öyle ya, ketçap falan ısırıyor.
Şuna bak şuna. Oh. Aa. Heh. Konuşma bitmiştir.
Kornayı çal bakalım hadi.
Anne demedim de. Hemen de vazgeçti benden.
Isıracak.
Buketim. Herkese dağıtırken siz çocuklar uğraşıyordunuz.
Ekşi. Ekşi.
Ekşi. Hadi söyle ekşi. İlk kelimen ekşi olsun.
Anne benim sigaramı gördün mü sen?
Hayır,
Saçını çeker misin?
Sen var ya. Bak babaanne
Terlemişsin, sinekler geliyor.
Sinekleri sıkalım mı buna vücuda sıkalım?
Hep öyle yapıyor. Alıyor, zorla alıyor benden.
Bak biz sana veriyoruz.
Sen hep veriyorsun ama o da hep topluyor benden. Çalıyor.
İçinde, içinde para var derim.
Versene onu Ece. Ece parayı.
İyi ya.
Bez al çocuğa.
Bayram paralarımı topladım.
Desene para mı tutuyoruz?
Hayır bez almasın
İyi git gel parası çıkıyor.
Oyuncağı ne yapacak? Oyuncağı alsın anası babası.
Bu kadar alacağım artık.
Derin para
Al tamam.
Ne istersen alsın.
Çok yoğun, biz çok yoğun. Hoş geldiniz.
Ay. Kusma tamam mı? Annen sonra bana kızar. Kaldırdım seni diye. Oh. Mis kokuyor mis ya. Mis kokuyor ya. Şu güzelliğe, şu gözlerin güzelliğine, şu kirpiklerin güzelliğine bakın maşallah diye. Oy.
Olmuyor.
Bak bak bak.
Bak bak ne ne bak ne
Buket bak.
Bayramlar, iyi bayramlar.
İyi bayramlar.
İyiyim, iyi bayramlar.
Oh, iyi bayramlar oh.
İkinci durağımıza geldik.
Aşkım.
Kız resmen diyor ha aşkım. Dur hiç aşkım.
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 Allah heyecanlandı.
Aşkım.
Aşkım.
Resmen.
Sultan.
Sultan evet.
Bir çekişiyor bize, bir çekişiyor.
Efendim diyor mu?
Ne?
Efendim diyor mu?
Sultan.
Efendim yok, kim uğraşacak onunla?
Bak duyuyor musun Sultan'ı?
Aşkım dedirtsene.
Sadece aşkım mı diyor?
Ha.
Aşkım.
Yok aşkım, sultan, başka bir şeyler ben anlamıyorum.
Aşkım.
Feride'ye söylesene.
Aşkım.
Küfür mü ediyor?
Şaka gibi.
Öpücük aşkım yapar öpücük.
Ne? Öpücük. Öpücük.
Ah şimdi dışarı.
Aa, yenga.
Şimdi çıkarsam hepsinin başı.
Bak bak Ecem.
Yenga.
Ecem duymuyorsun, öpücük atıyor bak. Bak. Bak bak.
Ha, öpücük o da. Ah çocuğumu bir çıkabilsem diyor.
Aşkım.
Aşkım niye çocuğumu çıkarmıyorsunuz? Nevri, Şş, Nevriye teyze kaçar buradan.
Öpücük at. Kaçarım vallahi durumu.
<laughs> Ay çok kızdı.
Akşam Lara'lar da açmışlar. Ben arkam dönük bulaşık yıkıyorum Lara'nın evde. Erdal açtırmış bakalım ne yapacağım diye.
Aşkım. Aşkım.
Aşkım dedi Buğra'ya dedi.
Ben de ben de mi söyleyeyim? Tamam.
Ah.
Aşkım. Öpücük de at.
Abim nerede?
Ya ne işin var ya?
Dur şöyle koyayım.
Bak öpücük gör çektin mi?
Şey, bitmedi mi ya? Yok, destek ediyor.
Aşkım. Aşkım.
Kameralar oynuyor.
Öpücük öpücük öpücük.
Merhaba.
Bak. Görüyor musun resmen? Aşkım. Sultan.
Hadi onu içmesin.
Sultan.
Ha var daha var.
Sultan.
Hızlı bir geçişle eve geldik. Alışveriş yaptık şimdi marketten akşam için. Hazırlanacağız sonra. Allah! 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 Ne oldu?
Kovaladım onu.
Ha. Babam gitmiyorsunuz mu?
Ben kendim gideyim, gelmene gerek yok dedi. Tamam dedim.
Ha. Şimdi denize gideceğiz giyinip. Ama sizi götürmeyeceğim çünkü çok sıcak. Kameram patlayacak. Hemen evin karşısına gideceğiz zaten. Hiçbir şey yok. Hiç merak etmeyin. <laughs> Akşam da kalamar ve midye partisi vereceğiz evde. yüz bir oynayacağız. <laughs> Böyle bir gece bizi bekliyor. Ay, derini çok tatlıydı. Derini özledim şimdi de.
He?
Derini özledim.
Sen mi?
Evet.
Göreceğim.
Bitti. Sana yaş mama aldı anneannen Chelsea.
Sevindin mi? Bayıldın mı?
Evet.
Denize gidelim mi?
O evde kalacak.
Yüzmeye? Niye? Çok güzel yüzüyor.
Anne kapıyı aç da çıksın. Belki tuvaleti falan vardır.
Hadi gel. Gel anneanne.
Hadi yürü Chelsea.
Gel. Gel aşkım.
Git git hadi bakma bana.
Gel gel. Gel.
Karpuza dikkat etsin.
<laughs> Karpuzu da yemezsin herhalde değil mi? Elimden az önce sandviçimi kaptı. Deniz sonrası yemeği. Bak. İçinde sadece ekmek ve salça peynir var.
Kaşar var.
Kaşar yok.
Sen kendi köpeğine bak bir bize.
Benim köpeğim kuş avında. Uf, deniz sonrası bak.
Ne yapıyorsun sen? He? Ne yapıyorsun sen?
Müthiş.
Yardımcı oluyor.
Müthiş. Tam anne evi tabağı değil mi? <gasps> Aşk. Ya bırak beni artık, rahat bırak. Chelsea. Chelsea. Kuşları bırak.
Yardım etsene.
Nasıl bıraksın? Bir oradan dolanıyor ve girecek yer arıyor içeri. Bak şimdi buradan kapıdan gidiyor.
Bir aç bakalım ne yapacak.
Ee, baksana toprağa kazmaya çalışıyor orada.
Şuraya geçeyim. Şurası gölgedir. Burası çok güzel olmuş ya. Artı bir sponsorluğunda. Beni rahat bırakacaksan karpuz yiyeceğim. Hasılat ne?
Daha çok var.
Uf, eriye bak. on kiloda kayısı topladık. Çok güzel karpuz bu arada.
Baba karpuz al.
Yeriz akşama şimdi ben. Yedim yemek.
Akşama kalmaz bu karpuz.
Erik var, kayısı var.
Yarısı yanmışsın.
Yüzüm yanmış mı?
Evet.
Gel bakayım.
A S M R.
Gelsin. Böcek.
Bu arada topladığımız kayısılar. Kayınvalideme götüreyim de reçel yapsın. Değil mi? Anan, anan, anan iyi yapar. <laughs> Ne yapayım? Erik.
He, şunu verecektim ya.
Ne yapıyorsun diyorum ben. Ağaçta şey kalmadı. Zaten kalmasın istiyor gerçi annem.
Biliyorum da. Şuna bak ya.
O ikinci poşet mi?
Yok bir.
Ha, o zaman çok değil daha ya.
Ya nasıl değil? Şuna bak şuna şuna.
Chelsea, kuşları rahat bırak.
Uyuyorlar bile, uyuyorlar.
Geri mi istiyorsun? Çıkmıyorlar mı?
Çıkarayım mı biraz?
Hı?
İlk defa
Gelse öldürecek kuşu ama.
Oyun arkadaşıymış gibi davranıyor. Toplayayım mı da?
Böcek. Varsa topla.
Olur canım.
Bir poşet getireyim mi? Ama diğerleri kızarmış. Onları bırak, Laralar toplayıp yer zaten.
Tamam işte.
Deliler evi olduk. Porti. Porti çok gerildi.
Ne yapıyorsun?
İki ayağının üstüne kalkacak.
Onların köpekleri de geliyor şeye doğru, böceğe doğru ondan.
Hı. Bizimki aynı bildiğiniz gibi yatıyor.
Tamam, kurtardı bizi, gel. Gel.
Tilki var burada.
Gel buraya.
Nerede?
Aradan karşı demirliği çek bak. Tam şu arada.
Aa.
Görünüyor mu? Şunu benim elimin olduğu yere koy, kolumun olduğu yere getir.
Tam görüyorum. Bu değil mi?
Ne diye çağıracağız bunu?
Tilki.
Tilki.
Radran, gel buraya.
Yok orada.
Gel.
Orasını oraya geçecek, arabalardan
Kalabalık var burada.
Yavru mu bu?
Ha geliyor geliyor.
Geliyor bak.
Yavru sayılmaz da şey de değil herhalde ya. O kadar büyük de değil.
Öyle serbest mi geziyor?
Evet evet.
Bayağı yanlarına gidiyormuş ya.
Besliyor Seyit abi. Özel yemek yapıyorlar.
Baksana gidiyor.
Tilki bakıyormuş komşularımız.
Hop girdi oraya.
Girdi. Girdi bahçeye.
Ona özel yemek yapılıyor.
Dağdan geldim. Yanlış anlamazsanız.
Ne oldu? Sen benim kuşlarımı niye korkutuyorsun? Bırak hayvanları dışarıda.
Bu da bizimle geziyor.
Bak biz buraya geldik ya.
Porti.
Chelsea direkt kuşlara gitti.
Bir taneyi yakalayacak ya o buradan gitmeden.
Ya versin göz hakkı diyorum da vermiyor.
Mutlu da oluyor bence. Tam saldırma değil niyeti.
Oynamak istiyor zaten.
Evet. Şimdi bak gidiyor.
Hareketliyor onlar.
Saldıracak olsa kuyruğu sallamaz.
Yalnız hare hareketlendi yalnız Chelsea şöyle.
Evet evet.
Baksana.
Kuş seviyor.
Vallahi böcek yiyecek ya.
<laughs> Böcek havada kapıyor.
Böcek götürecek vallahi.
Sen böceğe dikkat et.
Böcek bir dur ya. Oyun oynayacaktık ya.
Böceğin kuyruğu.
Chelsea'ye bak.
Böcek sen içeri gir. Sen içeri içeri gir sen.
Hangi içeri?
Gir içeri.
Gir içeri.
Gir içeri. Gel.
Hangi içeri?
Gel. Gir gir. Bekle.
Nerede?
Allah Allah.
Ha?
Neymiş Chelsea o?
Alalım mı eve? Korkmuyor ki.
Yo yo saldırma niyetinde değil ya.
Gel. Burada bak.
Ha.
Tamam, bitti işi.
Merhaba.
Böcek beni ısırıyor demiş. <laughs> Kuş diye. Kolu götürüyor.
Bakar mısın? Nazar boncuğu da var.
Evime hoş geldin.
Battaniyesi var. Duşa mı?
Duşa da anahtarı.
Annemdedir. Akşamın yemekleri midye. Bu ne? Burada bir şey yok. Kalamarımız nerede ya? Aa, şu, şu, şu. Burada mantar olacak burası. Ay. Kaşarlı mantar. Bir de kalamar var ama kalamarı bulamadım ya. Neyse. Dostlarım. Bu videoyu burada kapatıyorum aşkım. Editleyeyim de atayım.
Karanlığa bak.
Karanlık şöyle döneyim. Bu evde sağır olduğumuz için televizyon böyle çalışıyor. Kusura bakmayın.
Görüşürüz.
Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı.
Yanlış mıyım? Tıraşımız oldu.
<laughs>
Kamerayı kapat da bir zopalayayım.
Beni hep dövüyor.
Şunu nereye koyacağız?
Yardım çağrısı.
Bunlar nereye koyacağız?
Dö- <laughs> Nasıldı o şey?
dokuz bir bir.
<laughs> Nine one one.
O gavurda oluyor burada değil. Harçlık IBAN'dan.
Telif yiyeceğim. Neyse. Hype'lamayı unutmayın. Hoşçakalın.